Merhabalar değerli arkadaşlar, değerli öğrencilerim, ben Abdullah Doğan. Biliyorsunuz kanalımızı yeni açtık ve ilk videolarımızı da paylaştık. Bu videolar kısa süre içerisinde büyük beğeni ve büyük izlenme oranlarına ulaştı. Bunun için teşekkür ediyorum sizlere. Şimdi ikinci videomuzu çekeceğiz. Bu ikinci videomuzda dördüncü sınıf matematik birinci dönem birinci yazılı konularını içeren bir video olacak. Yalnız sorular üzerinden gideceğiz ve bu sorular üzerinden gitmemizi genel tekrar şeklinde sağlayacağız. Onun için bu videomuzda şimdiye kadar işlediğiniz, dördüncü sınıfta şimdiye kadar işlediğiniz bütün konuların genel tekrarı mevcut. Onun için hemen başlayabiliriz. İlk sorumuza bakalım. Aşağıdaki sayıların okunuşlarını yazalım diyor. Hemen ilk sayımızın okunuşunu yazabiliriz. Siz videoyu durdurarak ee, cevap verebilirsiniz. Ben de burada hemen ilk sorumuzun cevabını yazalım. Bakıyoruz. dokuz bin beş yüz seksen dört. Hemen yazıyoruz. dokuz bin beş yüz seksen dört. Hemen ikincisine geçiyoruz. Bakıyorsunuz birler, onlar, yüzler, binler, on binler basamağı. O zaman şuraya bölük olarak bir nokta koyduğumuz zaman on üç bin iki şeklinde okuyabiliriz. Kalemimizi değiştirebiliriz. Daha rahat olsun. on üç bin iki şeklinde yazabiliriz. Hemen diğerine geçiyoruz. Bakıyoruz. Burada bölüğümüzü koyduk. yüz elli altı bin iki yüz doksan sekiz yazalım. yüz elli altı bin iki yüz doksan sekiz. Unutmayalım arkadaşlar. Okunuşunu yazdığımız zaman her kelimeyi ayrı yazıyoruz. Bakıyoruz hemen yirmi beş bin üç yüz yirmi beş bin üç yüz diyoruz. Ve son olarak doksan dokuz bin doksan diyoruz. doksan dokuz bin doksan. Çok fazla zorlanacağınızı sanmıyorum. Zaten hepiniz bunları rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Şimdi de okunuşunu vermiş bize. Biz bunu sayı olarak ifade edeceğiz. bin sekiz yüz seksen bir diyor hemen. bin sekiz yüz seksen bir.
on yedi bin yüz elli dört demiş. on yedi bin yüz elli dört diyoruz. beş yüz yirmi dört bin altı yüz on altı. beş yüz yirmi dört bin altı yüz on altı. kırk bin bir demiş. kırk bin bir ve son olarak sekiz yüz bin sekiz yüz demiş. sekiz yüz bin sekiz yüz. Şimdi geldik bir sayıyı en yakın yüzlüğe ve en yakın onluğa yuvarlamaya. Şimdi burada bizden en yakın onluk demiş. Bir sayıyı en yakın onluğa yuvarlarken sayının birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağındaki sayı sıfır, bir, iki, üç, dörtten oluşuyorsa sayı bulunduğu onluğa yuvarlanıyor. beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzdan oluşuyorsa bir üst onluğa yuvarlanıyor. Bakıyoruz. Onlar bas-, birler basamağında bir var. O zaman sayı en yakın bulunduğu onluğa yuvarlanacak. iki bin üç yüz kırk. Bakıyoruz. beş ve beşten büyük olduğu için bir üst onluğa, yani yedi artı bir olacak. Yani dört bin altı yüz seksen olacak. on iki bin üç yüz otuz olacak. beş bin sekiz yüz yirmi olacak. Neden? Bakıyoruz birler basamağı çünkü beşten küçük. beş bin sekiz yüz yirmi, altı bin dört yüz yetmiş. Hemen en yakın yüzlüğe geçtik. Bir sayıyı en yakın yüzlüğe yuvarlarken sayının ilk iki basamağını, yani birler ve onlar basamağına bakıyoruz. elliden küçükse bulunduğu yüzlüğe, elli ve üstü ise bir üst yüzlüğe yuvarlıyoruz. E bakıyoruz elliden küçük burası iki bin üç yüze yuvarlıyoruz. Bak elliden büyük olduğu için dört bin yedi yüz yapıyoruz. elliden küçük olduğu için on iki bin üç yüzde kalıyor. elliden küçük beş bin sekiz yüzde kalıyor. Ve elliden büyük olduğu için altı bin beş yüz olarak yuvarlanıyor. Hemen diğer soruya bakalım. Aşağıda verilen sayıları çözümleyelim. Çözümlemenin birçok türü var ama biz şu şekilde gidelim. Birler, onlar, yüzler, binler. Binler basamağında bir tane binlik var. O zaman bir binlik diyelim. Artı dokuz yüzlük diyelim.
Artı altı onluk diyelim. Artı sekiz birlik diyelim. Ne oldu arkadaşlar? bin dokuz yüz altmış sekiz. Buraya geldik. üç on binlik artı iki binlik artı, bakıyoruz yüzler basamağında sıfır var. Bunu boş bırakabiliriz. altı onluk artı beş birlik arkadaşlar. Hemen diğerine geçiyoruz. Bakıyoruz altı yüz elli dört bin. altı yüz binlik diyoruz. Artı beş on binlik artı dört binlik artı bir yüzlük artı üç onluk artı yedi birlik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada da basamak adları ve basamak değerleri var. Biliyorsunuz ki burası birler basamağı. Basamağı. Basamak değerini bulmak için birler basamağında yedi var. yedi çarpı bir, yedi kere bir, yedi. O zaman birler basamağının basamak değeri yedi. Şimdi arkadaşlar ilk videomuzu bu şekilde bitiriyoruz. Hemen birazdan ikinci videomuza geçeceğiz. İkinci videomuzda da bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Bekliyoruz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. İlk videomuzun devamı şeklinde olan ikinci videomuza şu an geçiyoruz. Ee, matematik dördüncü sınıfta birinci yazılıda kesinlikle karşımıza çıkmıştır. Bölükler verilir ve bu bölüklerle sayının kaç olduğu bulunur. Bu sizden istenir. Bunu nasıl yapıyorduk? Biliyorsunuz ki bölükleri bulmaya biz birler basamağından başlıyorduk. Birler basamağından sola doğru giderek her üç rakamda bir bir bölük oluşuyordu. Bakıyoruz buraya. on beş demiş. Evet, üç rakam ileri git, sola doğru gitmemiz gerekiyor. Üçüncü rakam olmadığı için biz buraya sıfır yazıyoruz. Burası bizim birler bölüğümüz oluyor. Diğer üç rakam ise bizim binler bölüğümüzü oluşturuyor. Yani sayımız iki yüz altmış dokuz bin on beş. Yine aynı şekilde altı yüz otuzu buraya yazdık. üç yüz yirmi biri de buraya yazdık. üç yüz yirmi bir bin altı yüz otuz diye biz sayımızı bulduk. Hemen aşağıdaki sayıları küçükten büyüğe doğru sembol kullanarak sıralayalım diyor. Küçüktür işaretimiz buydu arkadaşlar. Büyüktür işaretimiz buydu. Küçükten büyüğe dediği için en küçük sayıyı alacağız. En küçük sayımız bin dokuz yüz altmış bir küçüktür. Sonra iki bin dört yüz altmış dört geliyor. Daha sonra sekiz bin altı yüz otuz iki.
Küçüktür. Bakın arkadaşlar burada on bin yirmi dört var. Burada da doksan altı bin iki yüz otuz var. Tabii ki on bin yirmi dört daha küçük. Küçüktür doksan altı bin iki yüz otuz diyoruz arkadaşlar. Burada da küçükten büyüğe doğru, e, büyükten küçüğe doğru sıralayın diyor. Hemen büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Tabii ki büyükten küçüğe doğru sıralarken şuralara bölüklerimizi ayırdığımız zaman bizim işimize, e, daha rahat yarayacağını unutmadık. yüz yirmi üç bin var burada, yüz bin var, on dört bin var, dört bin dokuz yüz on dokuz var ve on iki bin üç yüz kırk dört var. Büyükten küçüğe dediği için yüz yirmi üç bin beş yüz altmış yedi büyüktür. yüz bin sekiz yüz doksan dokuz büyüktür. Bakıyoruz arkadaşlar, on dört bin beş yüz altmış altı büyüktür. on iki bin üç yüz kırk dört büyüktür ve dört bin dokuz yüz on dokuzdan diyoruz. Büyükten küçüğe doğru sıraladık. Hemen aşağıdaki örüntülerdeki boşlukları tamamlayalım diyor arkadaşlar. Bakıyorsunuz on birden on beşe gelmiş. on beşten on dokuza gelmiş. Artmış. Arttığı için artı diyoruz. Kaç artmış? dört artmış arkadaşlar. Hemen yirmi üçün üzerine dört ekle yirmi yedi. otuz bin üzerine dört ekliyoruz. otuz beş arkadaşlar. Bakıyoruz sekizden on dörde gelmiş. Artı altı diyoruz. on dörtten on ikiye gelmiş. Bak azalmış burada. O zaman eksi iki diyoruz. Artı altı ve eksi ikiymiş. Hemen on ikinin üzerine altı eklemiş. on sekiz olmuş. iki azaltacağız arkadaşlar. on altı, altı ekledik yirmi iki, iki azalt yirmi arkadaşlar bu şekilde. Aşağıda verilen yüzer ve biner saymaları tamamlayalım. üç bin altı yüz, dört bin altı yüz, beş bin altı yüz, altı bin altı yüz, yedi bin altı yüz şeklinde. üç bin, dört bin, beş bin, altı bin ve yedi bin arkadaşlar. Toplama işlemlerini yapalım diyor. Bakıyoruz birler basamağından başlıyoruz. dört, üç daha yedi, altı, beş daha on bir. on birin biri elde var bir. Eldeyi buraya yazdık. beş, altı, iki de burada vardı sekiz. üçü aşağı indirdik. üç bin sekiz yüz on yedi. sekiz, altı daha on dört. on dördün dördü elde var bir. yedi, sekiz, dört burada on iki. on ikinin ikisi elde var bir. dört, beş, üç de burada sekiz. beşi aşağı indirdik arkadaşlar. sıfır, sekiz daha sekiz. dokuz, beş daha on dört. on dördün dördü elde var bir. beş, altı, iki burada vardı sekiz. altı, bir daha yedi arkadaşlar. Aşağıda verilen sayıları yerine yazalım diyor. Bakın arkadaşlar en küçük hangisi ise ondan başlamamız lazım. Birler basamağı sıfır. Onlar basamağı bir. Yüzler basamağı beş. Binler basamağı yedi. On binler basamağı dokuz.
Ve yüz binler basamağını vermiş mi bakıyoruz arkadaşlar. Yüz binler basamağı yok. Sayımız o zaman doksan yedi bin beş yüz on arkadaşlar. Hemen diğerine geçiyoruz arkadaşlar. altı, sekiz, sıfır, bir rakamlarını birer defa kullanarak aşağıdaki sayıları bulalım diyor. dört basamaklı en büyük sayı. En büyük sayı diyorsa arkadaşlar en büyük rakamı başa alacağız. sekiz, altı, bir, sıfır. sekiz bin altı yüz on. dört basamaklı en küçük sayı diyor. En küçük sayıları başa alacağız. Yalnız sıfırı başa alamadığımız için biri aldık. Sonra sıfırı aldık. altıyı aldık. sekizi aldık. dört basamaklı en büyük tek sayı diyor arkadaşlar. Tek sayı diyorsa birler basamağı bir, üç, beş, yedi, dokuzdan oluşması gerekiyor. E bakıyoruz burada tek sayı sadece bir var. O zaman bir sonda olacak. En büyük dediği için en büyük sayıyı başa aldık. sekiz bin altı yüz bir. dört basamaklı en küçük çift sayı diyor. En küçük çift sayımız burada sıfır olduğu için sıfır sona alacağız. E, en küçük dediği için ama bak pardon. En küçük çift sayı dediği için biri aldık. sıfırı aldık. altıyı alırız ve en küçük çift dediği için sekizi sona alırız. Çünkü bizden büyük sayı istemiyor ki, en küçük sayı istediği için biz burayı ne yapacağız? En küçükleri başa alacağız. Geldik diğerine. iki yüz doksan yedi bin altı yüz seksen dört doğal sayısındaki dokuz ve sekiz rakamların basamak değerlerinin toplamını soruyor arkadaşlar. dokuzu bulalım. dokuz burası, sekiz burası. sekiz onlar basamağı değil mi? Evet. O zaman basamak değeri seksen. Yüzler, binler, on binler basamağında dokuz demek doksan bin demek. Basamak değerlerini topla. O zaman doksan bin seksen eder arkadaşlar. Diğerine geçelim. sıfır, dört, sekiz, dokuz, beş rakamlarını birer kez kullanarak yazılabilecek beş basamak en büyük ve en küçük doğal sayıların toplamı kaçtır? Biz biraz önce dedik ki en büyük doğal sayıları yazmak için en büyük rakamları başa alacağız. dokuz, sekiz, beş, dört, sıfır. En küçüklerini başa alırken sıfırı başa alamayız. sıfırdan sonra en küçük hangisi? dört, sıfır, beş, sekiz ve dokuz. Toplamını soruyor arkadaşlar, hemen toplayalım. sıfır, dokuz daha dokuz. sekiz, dört daha on ikinin ikisi elde var bir. beş, beş daha on, bir de elde on birin biri elde var bir. sekiz, sıfır daha sekiz, bir de elde dokuz. dokuz, dört daha on üç. Ne oldu sayımız arkadaşlar? yüz otuz dokuz bin yüz yirmi dokuz oldu. Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Videomuzun devamı gelecek. Ee, bizi Instagram hesabımızdan Tarsus Abdullah Hoca Özel Ders Instagram hesabından takip edebilirsiniz. Ee, YouTube'dan da Öğretmen Eş kanalımıza abone olup e, videolarla ilgili yorumlar yapabilirsiniz. Beğeniler yaparsanız ve arkadaşlarınıza önerirseniz seviniriz. En kısa süre içerisinde videolarımız devam edecektir. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın. Hoşça kalın.